Merhaba sevgili öğrenciler, ben Abdurrahman Tanrıverdi. Son dersimizden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa 26 2C bölümünün ilk vocabulary bölümüyle karşınızdayız. Birinci bölüm arkadaşlar vocabulary bölümü. Vocabulary bölümünde sadece oku, bak ve oku diyor. Resimlerle yazıları eşleştiriyoruz kafamızda. Turn left, sola dön. Turn right, sağa dön. Go straight ahead, düz git. Cross the street, karşıdan karşıya geç ya da sokağa geç. It's on the right, sağ tarafta. It is on the left, sol tarafta. Arkadaşlar, bu right ve left'leri kafamızda netleştirmek için size şöyle bir örnek verebilirim. Almış olduğunuz telefon kulaklıkları ya da MP3 kulaklıklarında kulaklığın üzerinde R ya da L harfi var. R harfi olan yer mesela sağ kulağınıza takılıyor. L harfi olan yer ise sol tarafınıza takılıyor, sol kulağınıza. Dolayısıyla right kelimesini sağ kulaklıktan hatırlayabilirsiniz. Left kelimesini de sol kulağa taktığımız için kulaklıktan yine hatırlayabilirsiniz. Bunları sadece göre göre, duya duya öğrenebiliriz. Turn left, turn right, go straight ahead, cross the street, it's on the right, it's on the left. Şu 5 numara ve 6 numara hariç bu ilk 4 arkadaşlar emir cümlesi. Yap, et anlamına geliyor. Turn, dön, turn, dön. Go straight, düz git, cross, karşıya geç şeklinde emir cümleleri oluyor arkadaşlar. Geldik ikinci bölüme. İkinci bölümde bir diyalogumuz var. Şöyle bir aşağı doğru bakalım. Read the dialogue, look at the map and find where Tim wants to go. Diyaloğu oku, haritaya bak ve Tim'in nereye gitmeyi istediğini bul demiş. Tim buradan bir şey söylüyor. Affedersiniz, şuraya nasıl gidebilirim diye bir yer soruyor. Anne de bunu tarif ediyor. Tarife göre kitaptan devam edeceğiz. Biz hemen tarife bakarak yer bulmaya çalışalım. Yukarıda haritada. Well, go straight ahead, turn right into Queen Street demiş. Hemen go straight ahead, turn right into the Queen Street. Sağa döneceğiz Queen Street'ten. O zaman White Street'ten sağa doğru şöyle döneceğiz. Queen Street'e doğru. Sonra ne demiş? Cross the street, go past the post office. Yolun karşısına geç demiş. Yolun karşısına geçtik. Tam karşımızda post office var. Go past the post office demiş. Onu da geç diyor. Onu da geç diyor. It's next to the grocers. Next to the grocers. Grocers burada. Post office'i de geç dediğine göre ve next to the grocers dediğine göre demek ki grocer'ın sol tarafında değil sağ tarafında. Yani butcher'ı soruyor. Butcher'ı soruyor olabilir.
Next to the grocer's mı? Grocer'ın yanında mı? Evet, o senin sol tarafında. It's on your left, opposite the florist. Çiçekçinin karşısında, senin solunda. Çiçekçinin karşısında ve senin solunda. Sen böyle yürüyordun. Senin solunda olduğu için Butcher's'ı sormuş oluyor buradaki diyalog. Thank you diyor. You are welcome diyerek geçiyoruz. O zaman bunun cevabı Butcher's olacak arkadaşlar. Ne yaptığınızı tekrar hatırlayalım, ne yaptığımızı. Go straight ahead. Turn right into Queen Street. Kraliçe sokağına dön dedi sağdan. Sonra cross the street dedi. Cross the road dedi. Yolun karşısına geç dedi. Go past the post office dedi. Post office'i geç dedi. Sonra grocer'ın yanında dedi. Grocer'ın yanında ve florist'in tam karşısında dedi. Senin solunda. O zaman Butcher's'ı sormuş oldu. Şimdi bir sonraki aktiviteye geçiyoruz. Bir sonraki aktivitede de dinleme var. Bu dinlemeye göre 1 numara, 2 numara, 3 numara ve 4 numarada hangi dükkan isimlerini söylüyor? Onları bulacağız. Bakalım karşımıza neler çıkacak bu tarife göre. Listen to the dialogue and label the shops on the map in exercise 1. Birinci alıştırmadaki numaralı yerlere dükkan isimleri etiketleyin diyor. Yani yazın diyor. Dinlemeye göre. Hadi beraber dinleyelim. Yine haritamızı tam böyle tam ekran olarak karşımıza alıyoruz ve dinlemeye başlıyoruz.
Track 24. Unit 2C. Exercise 3. Listen to the dialogues and label the shops on the map in exercise 1. 1,
Excuse me, where's the bookshop?
The bookshop.
Yes, the bookshop.
Well, go along this road, turn left into Queen Street. It's on the corner of Queen Street and High Street on your right, and it's next to the pharmacy.
2,
Excuse me, where is the car park?
Well, go along White Street, go past the restaurant. It's on your right, behind the post office and the grocer's.
3.
Excuse me, how can I get to the library?
The library?
Yes.
Well, go straight ahead. Turn left into Queen Street. It's on your left, between the toy shop and the cinema.
4.
Excuse me, is there a hospital around here?
The hospital?
Yes, the hospital.
First of all, go straight ahead. Turn right into Queen Street. Then cross the street. Go past the grocers and butchers and turn left. It's on your right, opposite the mosque.
Evet sevgili öğrenciler, burada daha önceki metinlerde görmediğimiz sadece bir tane kelimeden bahsedebiliriz. O kelimede ben şöyle PowerPoint'e yazayım. Kalemi de seçeyim. Orada sadece şöyle bir kelime geçti. Go along. Go along da boyunca git demek. Mesela go along to White Street diyor. Beyaz sokak boyunca git diyor. Buradaki aslında bütün gerekli olan kelimelerin hepsini ben buraya yazıp onlara bir daha asla geriye dönüp bakmanıza gerek kalmayacak şekilde yapmak istiyorum. En başta başlayalım arkadaşlar. Düz git demekle alakalı neler var? 1. Go straight var. Go straight ahead var. Go along var. Bunlar düz git demek. Yani bir yol boyunca git demek. Başka dönmekle alakalı birkaç tane ifade var. Bir tanesi en basiti turn. Turn left, turn right. Bunlar en basitleri. Bir de take kelimesi de kullanılıyor. Mesela take the first left. Birinci soldan dön, birinci solu al manasında. Ya da take the second right da diyebiliriz. İkinci sağdan dön manasında. Yani bu take kelimeleri turn'le aynı anlama geliyor. Diyelim ki o dükkan karşımızda, sağımızda, solumuzda bir şekilde bir etrafımızda olduysa o zaman onunla da alakalı diyor ki mesela it is on your right. Senin sağında. It is next to the butcher's. Mesela kasabın yanında. Şu kelimeleri zaten next to, behind, in front of gibi kelimelerde bilmemiz lazım. Bunun yanında go past'ı de yazalım şuraya. Go past. Geç demekti. Bir şeyi geç. Mesela go past the toy shop. Oyuncak dükkanını geç. Cross the street.
Cross the road da olur, cross the street de olur. Aynı şey. Yolun karşısına geç manasında. Şu kelime ve şu kelime geçip gitmek anlamına geliyor. Cross da zaten karşıya geçmek. Bunlardan daha farklı bir şey görmeyeceksiniz çoğunlukla. Ben şu yer yön kelimelerini tekrar bir hatırlatmak istiyorum. Bunları defterinize not alırsanız iyi olur. In front of, near, next to, behind, başka on the corner, köşede manasında. Between kelimesi çok kullanılıyor. Around da kullanılıyor. Around da civarında demek. Bu kelimelere şöyle bir bakalım. Önünde, yanında, bitişiğinde, arkasında, köşesinde, arasında, civarında, çevresinde. Tabii bir de eğer sokağın üstündeyse on diyebiliriz. Bir şeyin içindeyse in diyebiliriz. Ya da bir şeyin etrafında, civarındaysa da at diyebiliriz. Mesela I am at the cafe. I am at the cafe. Kafenin içinde de olabilirim. O civarlarda da olabilirim. I am in the cafe dersem otomatikman içinde olduğumu göstermiş olurum. I am on the bus stop dersem de ya da I'm at the bus stop de dersem de şu an otobüs durağındayım. Otobüs durağının üzerindeyim. Yani fiziken yukarısında değil ama otobüs durağının üzerindeyim anlamına getirebiliriz. Şimdi kalmış olduğumuz yerden kitaba devam ediyoruz. Çıkar diyelim. Evet, kitabımıza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar dinlemeyi bir kez daha yapalım. Dinlemeyi bir kez daha yaparken birinci numarayı konuşalım. İkinci numarayı konuşalım. Üçüncü ve dördüncü numarayı konuşarak cevapları da birlikte açalım.
Track 24. Unit 2C. Exercise 3. Listen to the dialogues and label the shops on the map in exercise 1. 1,
Evet, ilk numara için bilgi almaya ve kitabınızdaki haritayla kaleminizle beraber gitmeye bir deneyelim bakalım olacak mı?
Excuse me, where's the bookshop?
Evet, neyi sordu? Bookshop'ı sordu. Önce bir bookshop'ı sorduğunu not edelim. Bookshop nerede?
The bookshop.
Yes, the bookshop.
Well, go along this road.
Go along this road. Bu yolda devam et dedi.
Turn left
Turn left into Queen Street diyecek. Çünkü başka sokak yok.
into Queen Street. It's on the corner of Queen Street and High Street on
It's on the corner of Queen Street and High Street dedi. Yani High Street ile Queen Street'in köşesinde dedi. Köşesinde dedi. Bakalım devamında ne diyecek?
your right.
On your right dedi. On your right. Senin sağ tarafında.
And it's next to the pharmacy.
Ve eczanenin de bitişinde dedi. Hemen eczanenin bitişinde ve köşede olan ne var diye bakıyoruz. 4 numara. O zaman 4 numarayı biz sorduğu bookshop'ı söyleyebiliriz.
2,
Excuse me, where is the car park?
Car park'ı soruyor.
Well, go along White Street. Go past the restaurant.
Go past the restaurant dedi. Restoranı geç dedi. Onun öncesinde de White Street'ten düz devam et dedi. Restoran şu an sol tarafımızda kaldı ve onu da geç diyor.
It's on your right.
It's on your right. Senin sağında.
Behind the post office and the grocer's.
Behind the post office. Yani postahane ve grocer'ın arkasında dedi. O zaman 3 numarayı da bu ikinci aradığımız adresi yazabiliriz.
3,
Excuse me, how can I get to the library?
Yine library kelimesi kullanıldı. Aradığımız yer library.
The library?
Yes.
Well, go straight ahead. Turn left into Queen Street.
Turn left into Queen Street. Artık go ahead'leri ya da go along'ları söylemiyorum bile. Çünkü düz git demek olduğu için. Turn left into the Queen Street dedi.
It's on your left.
It's on your left. Senin sol tarafında.
Between the toy shop and the cinema.
Between the toy shop and the cinema. Yani bu ikisinin arasındaki bir numaralı bölümü gösterdi.
4,
Excuse me, is there a hospital around here?
Aradığımız yer hospital. Is there a hospital around here? Bu civarlarda bir tane hastane var mı?
The hospital?
Yes, the hospital.
First of all, go straight ahead. Turn right into Queen Street.
Şimdi turn right into Queen Street dedi. Sağa doğru döndük. White Street üzerinden.
Then cross the street. Go
Then cross the street. Yani yolun karşısına geç dedi. Geçtik.
past the grocers and butchers.
Go past the grocers and butchers. Manavı ve kasabı geç dedi. Bunları geçtik.
And turn left. It's
Turn left dedi. Sola döndük. Main Street üzerinden sola döndük.
on your right,
It's on your right. Senin sağ tarafında dedi.
opposite the mosque.
Opposite the mosque. Caminin karşısında dedi. O zaman 2 numarada hospital diyebiliriz. Şimdi cevaplarımızı açalım. 1 numaraya library geldi. 2 numaraya hospital geldi. 3 numaraya car park geldi ve 4 numarada bookshop geldi. Görmüş olduğunuz üzere yol tarifleri okunuşu, anlaması falan böyle zor değil. Eğer bilmediğiniz kelimeler varsa tabii ki onları çalışmanız gerekiyor ama kelimeleri tamamını bildikten sonra sadece cümle cümle anlamanız gerekiyor. Kaleminizle takip ederseniz zaten yolda giderken kaleminizle beraber o adrese doğru sizi götürüyor. Şimdi speaking bölümü var. Speaking bölümü derste yapılacak bir bölüm olduğu için ekstra bu konuyla alakalı şey yapmaya gerek yok. Haritaya bak ve cümleleri tamamla demiş. Şuradaki cümleleri tamamlayacağız. Boşlukları olan yeri. Ve ardından benzer bir diyalog oluşturmak için arkadaşınla rol yap diyor. Mesela, "Excuse me, is there a grocer's near here?" Bu civarlarda yakında manav var mı diyelim. Evet, var. Düz git diyor. Go straight ahead olması lazım. Düz git demesi için. O yüzden birinci boşluğa ahead kelimesini kullandık. Turn, şimdi olduğumuz yerden nereye doğru gideceğiz? Grocers'a gideceğiz. O zaman turn right dememiz lazım, değil mi? Turn right diyeceğiz. Turn right. It's on your, senin şu tarafında. Ne tarafında? Sağa döndüğüm zaman grocers benim ne tarafında kalıyor? Sol tarafında kalıyor. O zaman it's on your left diyeceğiz. It's on your left between the butchers and, kasap ile neyin arasında? Kasap ile postanenin arasında olduğu için de ikinci değil de son boşa post office yazıyoruz. Bu kadar basit işte. Bunları yazarak da çalışabilirsiniz. Sadece okuyarak, haritaya bakarak da çalışabilirsiniz. Burada bu soru sormayı ve cevap vermeyi tam olarak Asking for Directions ve Giving Directions bölümünde bol bol tekrar ederek artık hiçbir sıkıntı yaşamadan yolunuza devam edebilirsiniz. Mesela yol tarifini sormak için 2-3 tane burada farklı ifade var. Mesela where is the post office? Postahane nerede?
Excuse me, is there a bank near here? Bu civarlarda bir banka var mı? Affedersiniz. How can I get to the bank? Bankaya nasıl gidebilirim? Can you tell me how to get to the bank? Bankaya nasıl gideceğimi söyleyebilir misiniz? Bu ifadeler hepsi klasik aynı soruya çıkıyor. Ama tabii bana söyleyebilir misiniz de tabii ki söyleyebilirim. Nasıl gidebilirim? İşte şöyle gidebilirsin. Affedersiniz, burada bir banka var mı? Evet var gibi soruların ilk cevabını verirken soruya göre de cevap vermek lazım. Yani şöyle affedersiniz yakınlarda bir banka var mı sorusuna düz git diye başlanmaz. Tabii ki var denir ya da hayır yok uzakta denir. Ondan sonra adres tarifi yapılır. Giving directions bölümünde arkadaşlar burada az önce PowerPoint'te de yazdığım şeyler var aşağı yukarı. Go straight ahead, go along the road, turn left, turn right, go past the bilmem ne. It's on your left, it's on your right, it's opposite, next to, between, on the corner. Bunları da yazdık. Ekstradan bir şey çıkmadı. Writing bölümünde de bir tane writing yapmamızı istiyor. Bakalım ne istiyor. Haritada başka bir yer seç. Arkadaşın için yol tarifini yaz. Nerede olduğunu söylemek için. Haritada bir tane yer seç. Arkadaşın için de nerede olduğunu söyleyen bir yazı yaz diyor. Gelelim sinyallere. Buradaki işaretlerin ne anlama geldiği ile alakalı. İşaretlere bak ve cümleler yaz demiş. Mesela ilk üçü yapma manasına geldiği için don't kelimesi ya da no kelimesi kullanılabilir. Don't turn right diyebiliriz ya da no turn right diyebiliriz. Bakalım birincisinde ne çıkacak? Don't turn right. Sağa dönme. O zaman 2 numarada da don't turn left olması lazım. 3 numaraya no parking desek güzel olur. Mesela ya da don't park da olur. Park edilmez ya da park etme anlamına geliyor. 4 numaraya cross the street, yolun karşısına geç. Burası yaya yolları için kullanılabilecek bir ifade olur. Sonra yukarıdaki don't'tu. Bu da don't olmadan olacak. Turn left ve turn right şeklinde kolay bir şekilde cümleleri yerleştirebiliyoruz. Gelelim gramer bölümündeki imperatif. İmperatif arkadaşlar Türkçe manasıyla emir demek. Emir verirken özne kullanmayız. Yani I, you, we, they, he, she, it bunları kullanmayız. Sadece fiili kullanırız. Yani go deriz, run deriz, sit down deriz, stand up deriz. Bunlar hepsi emir. Bu emirler olumlu cümle olarak da olur. Turn left, turn right, cross the street gibi. Olumsuz cümlede de olur. O zaman da don't kelimesini kullanırız. Yapma, etme anlamına geliyor. Tek dikkat edeceğimiz şey bunların başında herhangi bir özne yok.
Şimdi gelelim resimlerle alakalı bölüme. Bu resimleri biraz konuşalım. Hareket belirten edatlar var. Hareket belirten, yani yukarıya doğru, karşıya doğru, aşağı doğru manasında. Mesela bakıyoruz. Up, yukarı, across, karşıya, down, aşağı, past, geçme, through, arasından, around, civarından, into, içine doğru, out of, dışına, over, üzerinden, along da boyunca anlamlarına geliyor. Altlarına Türkçelerini yazıp evde ekstradan çalışırsanız çok da güzel olur. Şimdi resme bak ve doğru edatla bu cümleleri tamamla demiş. Doğru edatlarla. Sonra dinle ve kontrol et demiş. Burayı arkadaşlar 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4, 5 ve son numara olarak da resimlere bakıyoruz ve buradaki 5 tane edatı yerleştiriyoruz. Affedersiniz. Eczaneye nasıl gideceğimi söyler misiniz? Evet, tabii ki. Düz git. Ya da bakery ne yap diyor? Bakery past diyor. Go past olabilir. Çünkü fırını geç diyecek. Go past the bakery. Fırını geç. Sonra yolun karşısına geç diyecek. Yolun karşısına geç nasıl diyecek? Walk across the street diyebilir. Ya da walk'u kullanmazsa sadece cross the street diyebilirdi. O yüzden biz walk kelimesi kullanıldığı için direkt across kelimesini koyabiliriz. Walk across the street at the traffic lights. Trafik işaretlerinden karşıya yürü. Geç. Sonra go the road diyor. O zaman düz gideceğimiz için go along diyebiliriz. Go along the road. Yolu devam et. Git. Walk the bridge. Köprünün üzerinden geçeceği için ne dememiz lazım? Walk over diyebiliriz. Köprünün üzerinden yürü ve merdivenlerden aşağı diyebiliriz. Merdivenlerden aşağı in. O zaman buraya da down kelimesi gelebilir. Stairs merdiven demek. Pharmacy is on your right. Pharmacy senin sağ tarafında. Between the bank and the toy shop. Banka ve toy shop'ın arasında diyor. Dinlemeye gerek bırakmadık. Evet, 2C bölümünü de bu şekilde tamamlamış oluyoruz. 2D'de birinci bölümü konuşalım. Ondan sonra da bir sonraki videoda geriye kalanı hallederiz arkadaşlar. Listen and read the email. Who is it to from? What places are there in the neighborhood? Dinle ve e-maili oku. Yani e-mail dinle ve oku. Kime, kimden? Bu mail kime, kimden? Hangi yerler var civarda? Bu soruların e-mail'e göre cevabını bulmaya çalışacağız. Bir beraber dinleyelim bakalım.
Track 26. Unit 2D. Exercise 1. Listen and read the email. Who is it to? From? What places are there in the neighborhood?
Hi, Tim. There is a party in my garden for my 12th birthday. It's at 1 p.m. on Saturday, 28th June. My address is 14 Wellington Street. It's easy to find my house. Here's how you can get here. Take the bus number 112 and get off at Hillside Stop. Turn right at the bus stop and walk along the street. It is Charles Street. On the left is Country Street, and go past it. There is a post office on the right. Go past the post office. Turn left at the Central Bank. Then walk across the Wellington Street. My house is next to the library.
Güzel ve basit bir metnimiz çıktı karşımıza. Şimdi bir e-mailin kimden kime olduğunu göstermek için sadece şu başa ve sona bakarız. Hi Tim ve Sally. Burada iki kişi var. Hi Tim diye seslendiğine göre Sally göndermiş bu maili. Kime göndermiş? Tim'e göndermiş. O zaman who is it to? To Tim. Tim'e. Who is it from? Kimden? Sally'den. O zaman from Sally diyebiliriz. Gelelim diğer sorulara. Civarlarda ne tür yerler var? Neler var? Hi Tim, there is a party in my garden for my 12th birthday. It's at 1 p.m. on Saturday, 28th June. My address is 14 Wellington Street. Şimdi bakalım neler olduğunu görelim evin etrafında. Yol tarifi de veriyor bu arada. It is easy to find my house. Here's how you can get there. Take the bus number 112 and get off at Hillside Stop. Şu an otobüse bindi ve 112 numaralı otobüsten Hillside'da indi. Bundan itibaren artık etrafta neler olduğunu birazcık gösteriyor. Turn right at the bus stop and walk along the street. It's Charles Street. On the left is Country Street and go past it. There is a post office on the right. Hep yol isimlerinden bahsetti. Daha sonra da sağda bir tane postane var dedi. Go past the post office. Turn left at the Central Bank. Central Bank'ten de bahsetmiş oldu. Then walk across the Wellington Street. My house is next to the library. Ve son olarak da evinin kütüphanenin yanında bitişiğinde olduğunu söylemiş oldu. Sevgili arkadaşlar, burada bırakıyorum. Bundan sonraki dersimiz bu e-mail ile alakalı olacak. Bunun haritasıyla alakalı olacak. Oradan devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek dileğiyle.